Evet, bugün de işe başlıyoruz. İlk başta membranları taşıyacağız. Onlar da burada. Şunun altında. Evet, başlıyoruz. Bismillah. Evet, bayağı sallanıyor. Bayağı hem. Yok. Evet, membranlar da çok ağır. <laughs>
Vur bunu. Bir ucunu bırak bana. Bir bırak, bir ucunu bırak. Hatta sen yukarıya çık. Sen bir çık yukarıya.
Ver ver.
Haydi bismillah. Heh. Maşallah maşallah.
Hı. Bismillah, ama o kadar sallarsan hepsi gider. Bayağı var. Şöyle gider gider. Şaka yapma. O kötü yerine kadar git. Biraz bunu sağlamlaştıracağız. Sonra çatıya geçeceğiz. Evet, şimdi sağlamlaştırma işi yapıyoruz. O akşama kaldığı için yapamamıştık. Şimdi her yerinden bir sağlamlaştırıyoruz. Çünkü sallanıyor. Evet, şimdi orta ayaklara da ayak aldık. Şunlar sonradan çıktı. Daha sağlam olsun diye yaptık. Onları da yapıyoruz. Düzlüğünü ayarlıyoruz. Terazi şurada.
Of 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 yeter.
Hı.
Tamam böylece.
Kayıyor yavaş yavaş.
Çok güzel.
Evet, o taraf da bitti. Burası da bitti. Bayağı sağlamlaştı çatı. Şimdi çatıya geçiyoruz. Esas çatıya.
Kızım masayı o tarafa al da kaydığı zaman masanın üstüne insin.
Kaymak yok. <laughs>
Yok mu?
Yok.
Hı. Ver bana da ver istersen. Daha büyük çekişten daha iyiyse ondan çek. Ya da o çekici de bana ver.
Yok. İyi ki var.
O çivi de bana ver yani. Ha, attım.
Aha ben de attım. Çok güzel. Yapayım mı? <laughs> Çıkış şuradan. <laughs>
Aa, bu şeymiş.
At.
Şuradan gel şuradan.
Onu da ortaya yapak, tamam.
Yetmez. Yetmez.
Tamam.
Tamam mı?
Böyle iyi. Resmen parkur.
Şey, görevimiz tehlike.
Düşmek yasak ve tehlikeli der babamız hep. <laughs> Hadi şuradan kayarak bir gel. Ama biraz hızlı olsun. Yap. <laughs> Ablamız bunları taşıdı.
Tamam. Zaten çay, çaysız çalışılmıyor.
Çay yaptı, yemek yaptı.
Hı. Çak kızım.
Evet. Sağ olsun.
Baştan da çak bu taraftan yani.
Ablamızı denedik. Dedik ki şu tuğlalar da taşınacak zaten dedik. O da yaptı. Bu membranları da biz daha önceden bir çatıya çıkartmıştık. Çeke çeke çeke. Belki onun videosunu da birazcık koyarız. <laughs>
Günde bu kadar.
Evet.
Başka bir zaman görüşürüz.
Hayır be.
Biraz zorlanacağım ya. Burada bir delik delme yeri var. Ama orada kapanmış yani. Şurayı şöyle doğru mu yapıyor onu söylemen gerekiyor.
Çok doğru.
He?
Doğru gidiyor ne?
Ver bir çivi daha ver kızım.
Evet, en başlarını çakmamız gerekiyormuş.
Doğru mu şimdi? Yani şu seviyeler gitgide yukarıya çıkmasın onu diyorum.
Tamam, çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? Yani birleşme yerlerine akacak gibi koymayacaksınız yani.
Bitti.
Bitti, bitti. Kenarlara gelenlerden
Ablamız çalışmayacaktı güya. <laughs>
Aynen, biz bu nerede bu hale geldik?
ne güzel.
Tam iki tane daha adama ihtiyaç var. Bir buradan şuraya götürecek, bir <laughs> o kişi benim. Bir de kameraya çekecek adam lazım. <laughs> Bir de ablamıza buradan şuraya verecek adam lazım. Adam eksikliğimiz var. Adam çağırıyoruz. <laughs> Şunu anlatamam. Acayip güzel kayıyor. Üstünde çok zor duruluyor. Şunlar iyi. <laughs> Meryem gidiyor. Evet, böyle devam ediyoruz.
Çok sallanıyor kızım, iner mi yoksa?
<laughs> Nereye inecek?
İyi de üstünde kimse tepinmeyecek bundan sonra.
Değil mi?
<laughs> Bir rüzgar.
Kafama düşecek hep.
<laughs> Şurada ağaç var diye düşmüyoruz.
Fotoğrafçı.
Yoksa düşülür. <laughs> Son noktamız ağaç.
Gidiyordu taşlar. İş yapar çekerken de.
Videoyu kim çekecek?
Heh.
Neyse bari.
Çalış.
<laughs>
Hem çalış hem video çek.
Evet, bunun tersinden
İyi mi yüksek bir şey? Al.
iyi şöyle vuruyoruz.
Al çekim geliyor.
En kenarları çakıyoruz.
Bunları çek çek geldi mi? Bak bakalım.
Oo, bilek güçlü değilmiş. <laughs> Sol bilek güçlü değilmiş.
Ha?
<laughs>
Bak bunu da şey yaptım, benim gücümü mü ölçüyorsun?
İki tane kiremiti kaldıracak bile sahip değilmişiz.
Ben
Ama hıza sahibiz. <laughs>
Yavaş yavaş. Yukarı.
Hop düşüyor. Bence oldu.
Üstüne karışıyor. Tamam mı?
Evet böyle yaptık.
Evet o.
Bu işte bitti.
O daha mı iyi? Hmm.
İnişe geçiyoruz. Evet. Çatıyı bitirdik. Şimdi sıra buraları hep sileceğiz spiralle. Sonra da boya, vernik gibi. Koyu renk herhalde değil mi? Öyle mi yapacağız acaba? Öyle işte. <laughs> Sürprizi bize de onlara, herkese.
Evet, güzel olacak. Maske takalım.
Güzel. Evet, spirali de yaptık.
Götürecek miyiz?
Görüyorsunuz.
Şuralarda da var. <laughs> Evet. Bugünkü işimiz bu kadar. Toparlanıyoruz. Böyleydi. Bugün çatıyı yaptık. Sonra spirallerini yaptık. Temizledik. Sonra da boyayacağız inşallah. Hadi başka zaman görüşürüz.
Tutamıyor musun? Köy yeri. Bak şimdi bir de.
Abi şimdi bak bizim burada şehrin içerisinde maksat yedi
Çok koyuymuş ya.
Onu
daha farklı oluyor.
Resmen siyah.
Bunlara kolay değil abi.
Bu ceviz rengi.
Ya geriye dönemezsin, bunu kabul ediyorum. Ama şimdi bak Mehmet abi çok kestirine olur. Kilit taşı eksik kaldı. otuz kırk metrekare kilit taşı getireceğim. Kilit taşından daha fazla nakliyesi adam beş milyon lira istiyor ya.
Öyle öyle. Malzeme alıyorsun.
Ben şuralara başlayayım.
Onun için ne yapıyor? Köyde yapacağın işi önce planlıyor.
Oralar en son. Oralara basacağız ya.
İlk önce tavan.
Tam metraj ölçü alıyor. Ona göre gidiyor.
Tavan, tavandaki şunları yapabilirsin.
Ya bu dediğin doğru.
Ama bitmiyor.
Ya yani
Ayağa kaldık. Kış oldu geldik. Büyük deprem oldu. İkinci gün gayet on beş güne yakın kaldık.
Evet, bugün yardımcımız Sinem.
Dedim ki artık gitmeyelim.
Biraz fazla şey yaptın ama olsun.
Ne? Ne yaptım?
Hayır yani gitmeyelim.
Sürdün. <laughs> Hadi.
Ha, tamam.
Sürekli artçı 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 olacak belli ki.
Besmeleni çek, başla.
Bu işte benim hatimim var. Öbürü dedi ki baba işte bir arkadaşımın nişanı vardı. Bunlar yine fırtı Çorum'a geldiler.
Çok bastırmadan.
Tamam.
Cumartesi günü akşam hatırlıyor musun? Yine bir gece takılıyor ya.
Şıpır şıpır damlıyor. <laughs>
Ben şimdi geldim standart geliyorum Mesut abi. Yine tepsiye dizdim, fırını sobaya soktum, sobayı yaktım, böyle sırtımı da verdim. Otururken telefon çalıyor. Yengen ama yengen görüntülü alamaz.
Altına da sür.
Salon odasında oturmuş zavallı.
Bunun altına.
<laughs> Benim evde dokuzuncu kat.
Onun altı.
Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Hı hı.
Bebekler şimdi spordan gelecek de. La oğlum hayırdır yani. Bebeğe niye söylüyorsun?
Sadede geldi değil mi?
Bu evde en az on gün kaldılar.
Evet.
Şimdi hacı en kötüyü düşünmek lazım.
Böyle.
Açık ve net. Bu saatten sonra yani mahşerin de yaklaştığı bu günlerde
Rengimiz ceviz rengi.
Ne?
biz yaptığımız işi iki daha fazla yapalım ama rahat yap.
Şimdi ben köye manuel yaşamaya gidiyorum.
Bu sonra zamanla biraz açılır rengi.
Sen dediğine geç, bizim yenge ha bu hafta iki arkadaşını aldı geldi Çorum'da.
Acayip yani. O birazcık daha Spider-Man gibi.
Ya bizimki de dışarıda kimse yok mesela.
Gelecekler, ayrı odalarda kalacaklar.
Etrafta kimse kalmamış, herkes Çorum'da.
Doğru, bu çok makul ve doğru bir.
Önemli olan ne biliyor musun? Sen kendine gide gele gide gele bir defa içine siniyor.
Ama hayat öyle bir noktaya getiriyor ki yani
Herkesin siniyor.
Yetişemedi Meryem yerden. <laughs>
Sen onun için kafana takma, kalmaya bak.
Boyun kısalığının şeyini görüyoruz şimdi.
eski şey yok. O ataerkil
Alınır canım.
Benim de kısa ama.
Düzgün şey yaptıktan sonra
Neyse.
biraz şeyini
şey olur, alışır.
Kalmıyor.
yavaş yavaş. Yani hepsini bir arada getirmek Allah sağlık sıhhat versin ama.
Ben mesela şimdi tel yaptım, etrafımdaki tele pile çektim.
Üçü de büyük.
Bir de büyük.
Ama çok düzenli maşallah.
Üçü de sürüyor değil mi?
Muammer'in evi küçük herhalde
Şuranı şurayı yapayım mı?
Yap, istediğin yeri yapabilirsin.
ama çok düzenli. Ben diyorum bahçe, ben bahçesini.
Muammer'de şey var İsmail, simetri hastalığı var,
Çok düzenli maşallah.
Sürekli hastalığı var.
Odunları bile düzgün yerleştirmiş ha. <laughs>
Vallahi ne güzel.
Bunu da şuraya koyduğum şöyle bir şey yok onlarda.
Bugün iyi ki siyah giyip gelmişim.
Hı hı. <laughs> Evet.
Bakıver bilmiyorum.
Hadi bir şey yapsana, o ilanı yapsana Sinem.
Yarısını bitirdik çatının. Bu taraf kaldı. Biraz rengi açılmaya başladı. Resmen siyah gibi gözüküyordu da. Hafiften açılıyor.
Az önce dedi. Aa! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben gidiyorum.
Ne oluyor kızım?
Ben kaçıyorum. O ne biçim böcek? Neredeydi? Gitti mi?
Ağzının içine girebilir.
Ben gider.
Öyle yok, işi bırakıp gitmek.
Böcek varsa ben yokum arkadaş.
Öyle yok.
Var.
Maalesef yarıda bırakmak yok.
Yarıda bırakmadım. Şurayı tamamladım.
Olmaz.
O ne biçim bir şey ya?
Ben kendim şey yaptım, inceledim de.
Evet, boyadık.
Olmaz böyle.
Şu şekil oldu. Bir tık rengi koyu. Evet, işi bitirdik. Başka bir videoda görüşürüz.